Minecraft'ta gizli ev yapımı. Şu anda burada gizli bir ev görüyor musunuz? Gizli evimiz tam olarak burada. Kapısı buradan açılıyor. Kapatmak isterseniz de buradan geri kapatıyorsunuz. Gelin nasıl yapıldığına bakalım. Dünyanın en kolay Minecraft gizli evi. Öncelikle yapacağımız böyle bir yer kazmak. Ve ardından yapışkan piston elde etmek. Birinci sıra değil, ikinci sıraya pistonları yerleştiriyoruz. Önüne toprak koyuyoruz. Yan tarafına da bir adet şalter ekliyoruz. Ve gizli evimiz hazır. İsterseniz bunu farklı bir bloktan da yapabilirsiniz. Ama katman kayasından yapamazsınız. Çünkü katman kayasını bu pistonlar ittiremez. Gücü yetmez. Deneyelim. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Evet, kırdığımda çalışıyor. Topraktan yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Bunun önüne bu şekilde e, toprak koyacaksınız. Eğer serverlarda e, survival oynuyorsanız buradan girip evinizi kapatıp gidebilirsiniz. Ve bu şekilde dışarıdan hiçbir şey görünmeyecektir. İsterseniz garanti olsun diye de şu şekilde kapatabilirsiniz. Ve böylece hiç görünmez. Açmak için de buradan açıp tabi yerini unutmadan bu şekilde girebilirsiniz. Kapatmak istiyorsanız da şu şekilde kapatıp bunu da kilitleyebilirsiniz. Bu kadar basit.